Oyun tarzı ve yetenekleriyle büyük takım stoperinin tamamen vücut bulmuş hali. Birazdan neden böyle söylüyorum sana bunu açıklayacağım. Kaslı bir oyuncu değil fakat fiziğini çok doğru kullanıyor. Ve sahada yaşına göre bence çok olgun bir performans sergiliyor. Bunlar çok önemli. Hani şu an mesela Galatasaray üçlü formasyon denese orada Davinson Sanchez'i göreceğiz. Ben Davinson Sanchez'in arkasında mesela o bölgede Arda Ünyay'ı neden kullanılmasın?
Peki şunu sormak istiyorum sana. Sence Ozan'ın yaptığı patlamayı yapabilir mi Galatasaray'da?
Gol var mıdan herkese merhabalar. Bugün Galatasaray'ın genç stoperi Arda Ünyay'ı konuşacağız. İyi, öne çıkan özelliklerinden bahsedeceğiz. İleride Galatasaray savunmasının lideri olabilecek mi? Bunların hepsini bugün Burak'la beraber konuşacağız. Burak hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ben öncelikle birkaç cümlede bulunmak istiyorum oyuncu ile ilgili. Oyun tarzı ve yetenekleriyle büyük takım stoperinin tamamen vücut bulmuş hali. Birazdan neden böyle söylüyorum sana bunu açıklayacağım. Hatırlarsın Dries Mertens'in de en iyi defans oyuncusu olarak bahsettiği bir oyuncuydu. Bir idmanda bir görüntü çıkmıştı. Bugün bunların hepsinin sebebiyle konuşacağız.
İlk öncelikle istersen bir oyuncunun Ankaragücü günlerine değinelim. Ardından Galatasaray günlerine geçelim.
iki bin yedi doğumlu bir oyuncu. Futbol Ankaragücü altyapısında başladı. Henüz on altı yaşındayken de A takıma yükseldi. Cidden çok genç yaşta böyle bir yükselişe imza attı. Zaten Ankara'da geçirdiği iki yılın ardından da Şubat iki bin yirmi beşte beş yüz bin euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'a transfer oldu. E, oyuncu Ankaragücü'nde kalmak istiyordu. Bu şu sebeple kalmak istiyordu. Hani Galatasaray'da mı daha fazla forma giyebilirdi, Ankaragücü'nde mi daha fazla forma giyebilirdi? Bunu düşündü oyuncu ilk başlarda. Bunlar çıkan haberlere göre konuşuyoruz bu arada. E, bu sebeple ilk başta Galatasaray'ın teklifini görünce Ankaragücü'nde kalmak istedi. Hatta o dönem Beşiktaş'ın da bilgisi vardı oyuncuya. E, zaten Ankaragücü, Gençler Birliği altyapısından çıkan oyuncular genelde üç büyüklerin kancasına takılıyor bir noktada.
Evet, kesinlikle.
E, bu, bu sebeple oyuncu Ankaragücü'nde kalmak istedi. Fakat geçen sezon hatırlarsın beş kere teknik direktör değiştirdi Ankaragücü. Kaoslu bir dönemden geçti. Zaten hiç de forma giyemedi neredeyse. Sadece dört maça sonradan dahil olabildi. Ankaragücü'nün özellikle genç yaş kategorilerinde forma giydi. Zaten milli takımda da genel olarak alt yaş kategorilerinde forma giymiş bir oyuncu. Geçen sezon dediğim gibi dört kere sonradan oyuna dahil oldu. Burada da yine göze çarpan performanslar sergiledi. Aslında Ankaragücü'nde daha fazla forma giyebilirdi. Çünkü Ocak iki bin yedi doğumlu. Fakat de, de, ilk devre arasında on yedi yaşındaydı. Yaşı biraz gençti fakat tecrübeyi de oynayarak kazanacaktı. E, fakat istediği süreleri bulamadı. Ondan önceki sezon da e, genelde alt yaş kategorilerinde forma giydi. Bu sebeple Ankaragücü alt yaş kategorilerinde genelde başarılı performanslara imza attı. Hani bu sebeple Galatasaray'a transferinin gerçekleşmesi bence oyuncu için daha hayırlı oldu.
Evet, Ankaragücü günlerinden bahsettik Arda'nın. İstersen bir de oyuncunun profiline değinelim. Ne düşünüyorsun?
Ee, dediğimiz gibi daha henüz on sekiz yaşında, bir seksen yedi boyunda komple bir stoper. Net savunma hamleleri ve fiziksel yapısıyla öne çıkıyor. Yani fiziksel yapısıyla öne çıkıyor dediğim öyle çok kaslı bir oyuncu değil. Fakat fiziğini çok doğru kullanıyor. Ve sahada yaşına göre bence çok olgun bir performans sergiliyor. Bunlar çok önemli. E, çünkü mesela hava toplarında da bir seksen yedi bir oyuncu, hani genelde e, defans oyuncularına baktığımızda böyle bir doksan üstünde görüyoruz ya son zamanlarda.
Evet.
Yine de e, kafa toplarında isabet oranı çok yüksek. Hani çıkarkenki netliğini ve e, kendinden eminliğini hissedebiliyorsun.
E, ben Ümraniyespor Galatasaray hazırlık maçını izlediğimde özellikle şu benim çok dikkatimi çekti. Sağ stoper oynamasına rağmen sağ çizgide de savunmaya gitti. Yani sağ bekin savunmasında yaptı. Bu anlamda bence çok büyük bir artı ve büyük takımlarda oynayacaksa bu tarz kademelere de girmesi gerekiyor. Bu anlamda ışık veriyor bence.
E şöyle diyeyim, evet, e, bir anda arkadan gelip güzel bir hamleyle kesici rolü üstlendi o noktada. Oyuncuyu bu arada sahanın her noktasında görebiliyorsun. Bir anda mesela soldan bir driblingi oldu. bir seksen yedi boyundaki bir oyuncunun topla bu kadar ilişkisi iyi olması ve böyle bir dribling yapabilmesi, yani <laughs> bazen bunu kanat oyuncularından göremiyoruz.
Evet.
E, oyuncu dediğin gibi sağ bölgede de sağ stoper bölgesinde de iyi, kendinden emin bir şekilde oynayabiliyor. Topla beraber çıkışları da çok emin. Zaten oyuncu Ankaragücü dönemine de baktığımız zaman e, topla beraber çıkışları o az bulduğu sürelerde bile e, taraftarları ve futbol severlere bunu çok iyi lanse etmişti. Sağ stoper için ilerisi için çok şey vaat ediyor. Aynı şekilde mesela üçlü savunmada da sağ stoperde oynayabilir. Çünkü üçlü savunmada sağ stoperden beklenen en baba özellik ne olması gerekiyor?
Ya genel olarak işte sağ tarafı iyice kapatabilmesi, çıkabilmesi.
Ve topla beraber çıkabilmesi, oyun kurabilmesi. Çünkü orada sağ bek pozisyonun yok senin.
Evet.
Onu sağ stoperden bekliyorsun. Bunu da en iyi, bunu da en iyi şekilde yapabilecek kişi o noktada Arda Ünyay olabilir. Hani şu an mesela Galatasaray üçlü formasyon denese orada Davinson Sanchez'i göreceğiz. Ben Davinson Sanchez'in arkasında mesela o bölgede Arda Ünyay'ı neden kullanılmasın?
Evet, yani ben bunu sana soracaktım. Üçlüde mi tercih edersin rotasyona girdiği denklemde yoksa dörtlüde mi diye. Sen biraz sanki cevabını vermiş oldun üçlü diyerek.
Çünkü yani şöyle diyelim, mesela set oyuna dönmüş bir Galatasaray düşünelim. Üçlü formasyonla oynuyor. O noktada sağ stoperde düşünürsek Arda Ünyay'ı, bir de yani orta stoperde Arda Ünyay'ın biraz daha şey yapacak o noktada. Daha oturaklı olmasını sağlayacak. Çünkü Arda daha çok genç bir oyuncu ve tecrübesiz. Sanki üçlünün sağ stoperinde ben Arda'yı daha verimli olacağını düşünüyorum. Çünkü mesela Yusuf Akçiçek de sol, üçlünün sol stoperinde daha verimli.
Evet.
Sonuçta ikisi de genç bir oyuncu. İkisi de mesela birbirlerine göre ters ayak oyuncular. Fakat böyle genç oyuncular artık üçlü savunmada daha çok parlıyor gibime geliyor.
Ve Arda'nın özgüveni de sanki üçlü stoperi de kaldırabilecek bir özgüven gibi. Yani topla çıkışları olsun ve bence yaşına göre yani o fiziği, o dinamikliği yerinde bence hızlı da bir oyuncu. Üçlüde sanki daha başarılı olabilir gibi, evet.
Şimdi hiçbir tecrübesi yok. Dörtlüde denesen bence büyük bir risk.
Evet.
E, bu sebeple üçlü savunmada daha fazla e, sana verim sağlayabilir.
Sence büyük takım oyuncusu olabilir mi? Yani o seviyelere çıkabilir mi?
Yani oyuncu profili olarak en başta dediğim gibi e, büyük takım e, oyuncusunun vücut bulmuş hali. Bunun ben sebebini de açıklayayım hemen. Bir takımın önünde baskı kurabilmesi için ve rakibi kendi sahasında hapsedebilmesi için bu stoperlerin günümüzde çok büyük önemi var. Takımını üçüncü bölgede tutan, rakibin çıkmasına izin vermeyen ve sürekli yeni hücumlar başlatan bir stoperden bahsediyoruz. Yani Arda Ünyay tüm bu özellikleri kapsıyor. Ben bu açıdan e, bu özelliklerini de geliştirirse tam bir büyük takım stoperi olabileceğini düşünüyorum.
Peki şunu sormak istiyorum sana. Sence Ozan'ın yaptığı patlamayı yapabilir mi Galatasaray'da?
Vallahi neden olmasın? Tabii burada biraz Okan Buruk'un da daha fazla şans vermesi gerekiyor. Hatırlarsın Fatih Terim Ozan Kabak'a Şampiyonlar Ligi maçına süre verdi. Daha Oz- büyük cesaret bu sayede zaten bonservis bedeli kazandın.
Çok büyük cesaret.
Çünkü Şampiyonlar Ligi vitrini her zaman e, bonservis bedelinin artmasına sebep olabiliyor.
Evet.
Şimdi Galatasaray'da e, hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Süper Lig'de mücadele edecek bu sezon. E, zaman zaman rotasyon da gerekecek.
E, tabii Arda Ünyay daha yaşına göre Şampiyonlar Ligi tecrübesinden bahsedem, yani Şampiyonlar te- Şampiyonlar Ligi tecrübesinde oynayacak bir oyuncu değil.
Tabii ilk öncelikle bir lig tecrübesi kazanması lazım.
Hatta gerekirse kupada oynayacak önce. E, Davinson Sanchez ve Abdülkerim var. E, Davinson Sanchez ve Abdülkerim zaten bir tandem. Artık şu an oraya yeni bir transfer geleceği de konuşuluyor. E, Lukimi ismi konuşuluyor. E, Nelson'un ben gönderileceğini düşünüyorum. E, Ahmetcan Kaplan ismi yazılıyor mesela. Ben gereksiz buluyorum.
Kesinlikle.
Sonuçta yedi sekiz milyon euro bonservisi Ahmetcan Kaplan'a vereceğine ve sakatlık da geçirmiş bir oyuncu ve Ajax'ta bence çok da forma giyemiyor. E, bunun yerine Arda Ünyay'a bu şansı verirsen bence elindeki oyuncuyu kazanmış olursun ve fazla maliyete girmemiş olursun. Yanlış mı düşünüyorum?
Ya çok doğru yere değindim bence. Kulüplerimiz bu kadar para harcamaya meyilli olmasın. Yani gerçekten elinde cevher var ve parlatabilirsen çok iyi paralara da satabilirsin ve sana iyi de hizmet edebilir bir oyuncu. Bu anlamda kesinlikle değerlendirilmesi gerekiyor bence oyuncunun.
Bir de Ahmetcan Kaplan gelince ilk on bir oyuncusu olacağı garanti mi?
Hiç sanmıyorum.
Değil. O yüzden elindeki rotasyon oyuncusunun bence Arda Ünyay olmasa hiçbir zarar yok. Zaten oynattıkça kazanırsın. Cubarsí ile aynı yaşta. Cubarsí iki bin yedi doğumlu ve neredeyse ikisi de Ocak doğumlu yani. Cubarsí Barcelona'da bu kadar maç ilk on bir sürekli oynayabiliyorsa Arda Ünyay Galatasaray'da niye oynamasın? Ben böyle düşünürüm.
Ha, evet, hata yapa yapa öğreniyorlar sonuçta bu oyuncular her şeyi.
Ya Cubarsí neler yaptı Barcelona'da? E Arda Ünyay da bu şekilde gelişecek. Yani rotasyonda mesela Galatasaray'ın ben üçüncü dördüncü stoper olmasına hiçbir zarar olacağını düşünmüyorum.
Kesinlikle faydası olacak hatta bence. Ee, sana şunu da sormak istiyorum. Oyun profili olarak sence hangi oyuncuya benziyor Arda?
Valla ben biraz hamlelerine de bakınca aklıma direkt Hummels geldi.
Güzel.
Yani şey çünkü o hızlı oyun çabukluğu falan direkt aklıma Hummels'i getirdi. Topla çıkışı.
Hummels'ten daha hızlı bence bu arada.
Ee, kesinlikle. Ya Hummels zaten çabukluğuyla öne çıkan bir isim değildi. Fakat bu hamlelerinde netti. Bu açıdan aklıma Arda Ünyay'ı izleyince Ümraniyespor maçında, tabii Arda Ünyay'ın şu an o kadar maçını izleyemedik. Ümraniyespor maçının ikinci yarısında izledik oyuncuyu. Aklıma bir anda Hummels geldi. Yani o tarz bir oyuncu olabilir. Böyle fiziksel yapısı biraz ona benzetti. Benzettim neyse.
Ee, peki sence oyuncunun tavanı ne?
Oyuncunun tavanı yani şu an genç bir stoper. E, artık dünya futbolunda da stoperlerin önemini biliyorsun. Özellikle ayağı iyi olan stoper diye bir kavram oluştu.
Evet.
Özellikle Arda Ünyay bu kavramı vücut bulmuş hali. Bu sebeple e, sürekli oynadığını düşünürsek ya Yusuf Akçiçek için yirmi milyon euro konuşuluyor ve bu sezon on on beş maça çıktı Fenerbahçe ile. E, Arda Ünyay da benzer süreleri bulursa ve iyi bir performans sergilerse ben yirmi yirmi beş milyon euro tavan yapacağını düşünüyorum.
Ee, Berk çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Burak. Çok güzel bir analiz videosu gerçekleştirdik seninle. Gol var mı YouTube hesabına abone olup videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.